Şu an şerit takip asistanı devrede. Ben müdahale etmiyorum. Dip gaz yaptım. Viraja girelim mi yetmişle?
Gaz kesmeden gir oğlum ya.
Lastikler şu an sona doğru oynuyor ama araba kopmuyor. Arkadaşlar bugünkü aracımız iki bin yirmi dört model Opel Combo. Anahtarı size şöyle göstereyim. Şimdi aracın incelemesine geçelim. Aracın ön tarafında far asistanı ve mercekli farlarımız bulunuyor. Şu gördüğünüz çizgilerin hepsi gündüz ledleri. Farlarımız fabrika çıkışlı led. Hemen altında bir sis lambası, bu sis lambası da mercekli. Şöyle plakanın alt tarafında şurada gördüğünüz şerit takip, çarpışma önleyici hepsi tüm sistemler burada yer alıyor. Yan tarafa geçtiğimizde tekerleklerin ölçüleri iki yüz beş altmış on altı ölçüsünde, dördü de teneke jant. Aracın tekerleklerinin dördü de disk fren. Aynalarımız siyah renkte ama kapı kollarımız gövde renginde. Aracın yan tarafını da şöyle genişten bir size göstereyim. Şimdi bu aracımız panelvan bir araç ve biliyorsunuz yeni modellerin hepsini aynı altyapı üzerinden yapıyorlar. Doblo, Partner ve Berlingo modellerinde panelvanların arkasında cam olmaz. Bunun arkasında cam var. Arka tarafa geldiğimizde arkada park sensörlerimiz bulunuyor. Kapımız çift kapılı. Şöyle bir içini gösterelim. Ayrıca arka taraftan da içeriden kapıyı açabiliyorsunuz. Kapı kolu burada. Şöyle göstereyim. Kapılar tamamen yanlara açılabiliyor. Bu aracın diğer modellere göre ekstradan bir özelliği buradaki suntanın fabrika çıkışlı gelmesi. Hemen sağ üst köşede bir ledimiz var. Bir tane ışık var ama bu gayet yeterli. Işığı güçlü. Buranın kaç litre olduğunu ben şimdi yazarım zaten buraya. Şurada sağ tarafta bir on iki volt çakmaklık girişimiz mevcut. Şurada gördüğünüz kapak açılıp ön taraftan arka tarafa erişim sağlayabiliyorsunuz. Ekstradan yine diğer modellere nazaran bu araç çift sürgülü. İki tarafta da kapı sürgüsü mevcut. Arka tarafta kafesli bir camımız da bulunuyor. Arka tarafı görebilmek için. Dış detaylar bu kadar da şimdi içine geçelim. Aracın içine geçelim. Önce bir kapı hissiyatına bakalım. Kapıları ağır, güzel, tok kapanan bir kapıları var. Şimdi aracın içine geçtiğimizde ticari araç olduğu için her yeri komple sert plastik. Ön göğüs de aynı şekilde sert plastik ama malzemesi kaliteli. Otomatik aynanın ayarını buradan yapıyorsunuz. Aynalar ayarladığınız tuş burada. Hemen arkasında iki camımızın otomatiği. Şöyle kapı içi gözlerine bakalım. Kapı içi ön gözü bayağı büyük. Şurada bir hoparlörümüz var. Hemen arkasında şöyle ufak bir oyuk var. Kaputu buradan açıyorsunuz. Şöyle yavaştan içine doğru geçelim. Sol tarafta oynar bir klima menfezi. Hemen sol üst köşesinde ve şurada oynamayan buğu çözmek için bir klima menfezi mevcut. Hemen üst tarafında bir bardaklığımız bulunuyor.
Sol tarafta aşağıda yol bilgisayarını kontrol ettiğiniz tuş burada. Buradan yol bilgisayarındaki menüler arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Hemen aşağı geldiğimizde araçta direksiyon ısıtma mevcut. Buradan direksiyon ısıtmayı açıp kapatabiliyorsunuz. Burada aşağıdaki kolu çektiğimizde direksiyonun alçaklık, yükseklik ve derinlik ayarını ayarlayabiliyorsunuz. Direksiyona geldiğimizde direksiyonu deri dikişli dört kol çok şık bir direksiyonu mevcut. Sol taraftan hız sabitleyici ayarlarını, sağ taraftan da teybin ayarlarını yapabiliyorsunuz.
Ses açıp kapatma, müzikler arasında geçiş ve Bluetooth telefonu buradan kontrol edebiliyorsunuz. Bu araçta otomatik far ve otomatik yağmur sensörü de mevcut. Bunları da şöyle göstereyim ve direksiyonun arkasında pedal shift'ler de var. Orta ekrana geldiğimizde burada kocaman büyük bir ekranımız var. Ve bu ekran Apple CarPlay'i de destekliyor. Çözünürlüğü gayet iyi, dokunmatik hızı gayet güzel. Direkt bastığınız zaman parmağınızı algılıyor. Buradaki menüden araç ayarlarını kontrol edebiliyorsunuz. Buradaki araç simgesine tıkladığınızda da gelişmiş sürücü sistemi ayarlarını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bakın burada şerit koruma özelliği, aşırı hız uyarısı ve bunun gibi yardımcı sistemlerin ayarını buradan yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda buradaki araç tuşundan da bu menüye ulaşabiliyorsunuz.
Hemen aşağı indiğimizde klima kontrol paneli bizi burada karşılıyor. Bu araç full paket ama panelvan olduğu için dijital bir kliması yok. Camlı modellerde burada dijital klima geliyor. Buradan klimanın şiddetini ayarlıyorsunuz. Buradan hangi yönlere vermek istiyorsanız onu ayarlıyorsunuz. A C on off tuşunuz burada ve buradan da sıcaklığı ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi alt tarafa geldiğimizde burada bozuk para koyabileceğiniz bir yer var. Elektronik el freniniz burada. Hemen sağ tarafta otomatik vitesi buradan kumanda ediyorsunuz ve onun bir sağ tarafında sürüş modları mevcut. Şu an sadece normal ve eko modları var ama gizli özellikler de diğer modlarda aktif oluyor. Üst tarafta kablolu CarPlay ve alt tarafta bir adet Type-C girişiniz mevcut. Vitesin alt tarafında şöyle bir gözümüz var. Bu gözün de altında şurada on iki voltluk bir çakmaklık girişi. Sağ tarafta da iki yüz yirmi voltluk bir ev prizi mevcut. Şöyle göstereyim. Bu tuştan aracınızın başına bir iş geldiğinde çekici veya kaza anında yetkili servise bağlanabiliyorsunuz. Burada S O S tuşunuz mevcut. Ön tarafında da renkleri sarı olan bir e, ışık paneli mevcut. Otomatik kararan bir dikiz aynanız yok. Şoför tarafındaki güneşlikte herhangi bir ayna veya ışık yok. Yolcu tarafına bakalım. Yolcu tarafında da herhangi bir ayna veya bir ışık bulunmuyor. Ön tarafta üç tane koltuğu mevcut ve koltukların üst tarafında iki tane askılığı var. Bu koltukların şöyle bir özelliği var. Koltukların hepsini istediğiniz kadar şekillendirebiliyorsunuz. Bakın bu koltuğu yatırdınız, buradaki kapı açtığınız zaman da arka tarafa erişim sağlayabiliyorsunuz. Koltuğu kaldırıp bir şey daha göstereceğim. Şuradaki koldan bu koltuğu komple böyle iptal edebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Ön tarafta kol dayama yok ama kol dayamadan daha iyi bir şey var. Şuradaki ipi çektiniz. Buradaki ipten ortadaki koltuğu indiriyorsunuz ve bu tarafı isterseniz kolçak, isterseniz yemek masası olarak kullanabiliyorsunuz. Ve bu komple hareketli. İsterseniz sağ, isterseniz sol tarafa oynatabilirsiniz. Bak koltuğu indirmişken bahsedeyim, bu gözden kaçabilir. Şoför tarafının bel ayarını buradan yapıyorsunuz. Bunun hemen üst tarafında bir gözümüz mevcut. Bu araba saklama alanları bakımından ticari olduğu için gayet zengin. Hemen tabletin arka tarafında da bir gözümüz mevcut. Burada soğutmalı bir torpidosu var ama bu soğutmanın olayı biraz farklı. Klimadan soğuğu açtığınız zaman buradaki deliklerden içeriye soğuk hava giriyor ve torpidonuzu soğutuyor. Yine hemen sağ tarafında bir bardaklığı, torpidonun alt tarafında şöyle bir oyuk bulunuyor. Hemen onun da altında yine bir saklama alanı mevcut.
Opel Combo'nun iç ve dış detayları bu kadardı. Şimdi kameramızı bağlayıp sürüşe geçelim.
Şimdi arkadaşlar test sürüşüne çıktık. bir beş yüz otuz beygirlik makine, bakalım performansla yol tutuşta veya virajlarda bize nasıl performanslar sunuyor. Bir bakalım. Şimdi şu kasisteki konforuna bakalım.
Yani bir tık hoplaması var ama ticari bir araç sonuçta. Ticari bir araca göre konforlu. Yüksek bir arabadasınız. Hani böyle tam bir ticari değil de biraz yavru S U V kullanıyormuş gibi. Bu arabanın enteresan bir şekilde çok iyi yol tutuşu var. Aslında enteresan da değil. Aks mesafesi uzun. Aks mesafesinin yanında güzel de bir mühendisliğin çalışması bu yol tutuş. Birazdan onu da göstereceğim. Şimdi önümüzde ufak bir rampa var. Bu rampada bir dip gaz yapıp ani hızlanmasına bakacağım. Sport modumuz falan yok. Normal moddayız. Dip gaz yaptım. Vites düşürdü. dört bin devirde vites attı, bıraktım. Önde de şu an camlı modeli var. Şimdi şurada bir virajına bakalım. Dip gaz yaptık. seksen olduk. Bilerek açmaya çalışıyorum. Manevra yapıyorum virajın içinde ama bırakmıyor araba kolay kolay. Şöyle bir ani fren bakalım mı? Tam ani fren de basmadım. Böyle yarısına kadar bastım. Güzel tuttu. Önümüzde bir rampa daha var. Bu sefer sakin kullanımda bakalım ne yapacak rampada. Ya bayılmayacağı zaten aşikar da biz yine de bakalım. Gayet güzel alıyor götürüyor. Yarım gaz yaptım. Vites düşürdü. Aynı zamanda kulakçıklarda F bir de var.
O da biraz şey olacak.
Gaza bir dokunuyoruz, çat çekiyor hemen aşağıya.
Bak getirmiyor arkasını kolay kolay. Arabanın şanzımanın sürekli bir vites düşüren karakteri var. Arkadaşlar şimdi önümüz arkamız müsait düz bir yoldayız. Şurada bir sıfır yüzüne bakalım.
Bura düz değil mi kanka?
Bura düz mü oğlum?
Oğlum düz değil mi bura?
Rampa aşağı.
Oğlum nasıl rampa?
Memo senin kafan mı güzel? Bir bırak bakayım arabayı.
Kanka al.
Lan nasıl düz duruyor oğlum? Rampa aşağı bura amına koyayım.
Oğlum.
Kanka perspektif dümdüz.
Kanka dümdüz yol burası. Bak araba bile gitmiyor.
Nasıl düz lan?
Bak el freni çekmedim bile, araba bile gitmiyor.
İstop ettiği için mi acaba?
Aynı zamanda
Yok kanka ittirelim öne doğru gitmiyor ki. Şimdi şöyle dörtlümüzü yaktık. Arkamız müsait. üç, iki, bir. Dip gaz yaptım. dört bin iki yüzde vites attı. seksen olduk. doksan, yüz. sıfır yüz hızlanması böyleydi. Işıklarda arabanın rölanti sesini duyuyorsunuz. Rölanti sesi var. Onun haricinde görüş açılarından bahsedeyim. Ortadaki ayna araba büyük olduğu için biraz ufak kalmış. Ama arka camı gösteriyor. Görüş açınızda bir sıkıntı yok. Yan aynalar da etrafı komple gösteriyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Minder mesafesi ve minder rahatlığından bahsedeyim. Minder tam dizinizin biraz arkasında bitiyor. Onun haricinde minder rahatlığı güzel. Yanal destekleri biraz şişirilmiş. Virajda sizi güzel tutuyor. Sert girelim mi? Ya istediğiniz kadar direksiyonu kırarak girin, araba bırakmıyor kendini. Güzel bir yol tutuşu var.
E S P çok sağlam tutuyor ama.
Aynen E S P'si güzel tutuyor. Diğer ticarilere nazaran, şu önümüzdeki Fiorino olsun, o dönemin arabalarına nazaran muhteşem bir yol tutuşu var. Bakın ani hızlanmalarda dip gaz yaptım.
Şu viraja girelim mi yetmişle?
Gaz kesmeden gir oğlum ya. Gaz niye kesiyorsun? Gaz kesmeden gir.
Güvenemedim desem kızar mısın? <laughs> Ya diğer rakipleriyle kıyaslamak isteyeceğim de artık diğer rakipleri de aynı.
Birebir aynı. Birebir aynı.
Aynısı yani. Direkt kardeş otomobiller, sadece tasarımları farklı.
Donanım farkı var. Donanım.
Aynen, biraz da donanım farkları var. Onun haricinde karşılaştırabileceğim bir rakibi yok yani. Şimdi arkadaşlar dip gaz yaptım. Hemen vites düşürdü.
Yolda olan sağ.
Şimdi önümüz biraz doldu. yüz otuzla giderken, hatta yüz yirmi ile giderken iki bin devir civarı sekizinci viteste gidiyor. Onun haricinde arabada biraz yol sesi var.
Var.
Rüzgar sesiniz kabinin içine yüz yirmiden sonra gelmeye başlıyor. Onun haricinde araçta şerit takip ve çarpışma önleyici bulunuyor. Bakın şu an şerit takip asistanı devrede. Ben müdahale etmiyorum.
Dönüyor viraj.
Virajı gayet güzel aldı. Şimdi önümüzde, bakın uyarıyı verdi.
Keskin bir
Şimdi önümüzde güzel bir düzlük var. Bakalım performansımız nasıl. yüz elli olduk. Arabanın rüzgar sesi biraz daha arttı. Artık içeriye rüzgar geldiğini hissediyorum. yüz yetmiş olduk. Ve bıraktım. yüz kırkla giderken araç sekizinci viteste iki bin beş yüz devirde gidiyor. Motor sesini duymuyorum. Rüzgar sesi bastırıyor kabini. Ama şu an yol sesi mi daha fazla, rüzgar sesi mi onu ayırt edemiyorum. Kadranı özellikle takip ettim. yüz altmıştan sonra böyle yavaş yavaş ikişer ikişer hızlanmaya başladı. Böyle yüz elliye kadar olan atikliği yoktu gibi. Yani ama normal yani, şimdi bu kaç kiloluk araba.
Bir de arabayı çok kare yapmışlar. Sivri değil, aşırı kare.
Evet, aracın yüksekliği, aerodinamik ve bu arabanın bir ticari olması, ağırlığı, her şey bu arabaya etken. Motoru ne kadar güçlü olursa olsun. Arkadaşlar şu an hız limitleyicimiz aç. Araba şu an yüzü geçirmiyor. Müsaade etmiyor yüzü geçmeme. Ama kickdown'u kullandığım zaman devre dışı kalıyor.
Evet.
Kickdown yaptım. Devre dışı kaldı. Şöyle bir sol şeride attım kendime. Sabitleyiciye bakalım.
Sağda getir.
yüz yirmiye sabitlediğimizde şu an anlık yakıt tüketimimi on bir litre gösteriyor sabitlemede. Daha da düşmeye başlıyor.
on beş saniye gidiyor yukarı.
Manuelde bir tepkilerini gösterelim. yedinci vitesteyiz. Vites düşürdüm. altıya attı. Dip gaz yaptım. beşe aldı tekrardan. Bir vites daha düşürdü. Yokuş yukarı bir yoldayız. Vites attım. dört bin devirde bir vites daha atacağım. Attım. yüz elli olduk ve bıraktım. Lastikler şu an sona doğru oynuyor ama araba kopmuyor. Enteresan bir şekilde araba kopmuyor. Yol tutuşunu beğendim. Bir de bizim şifa virajında ne yapacak onu da merak ediyorum. Şimdi hiç dip gazdan bırakmadan bir performansına bakacağım.
Aha. Express. Bakalım Express'le mücadele edebilecek miyiz?
Tekerler sol şeritte.
Express'in rüzgarını almaya çalışalım. Bak combo atladı onun önüne fren yapıyor ya. yüz doksan olduk. Şuradaki virajda ne yaptığına bakalım mı? Buradaki virajın sonunu biliyorum. Herhangi kimseyi tehlikeye atacak bir hareket yapmadan bakalım nasıl dönecek. Bir rifter denk geldi. yüz otuz döner mi?
Hiç bilmiyorum.
yüz yirmi ile girdik.
Ben bir söyleyeyim, yüz elli ile döner burayı bence.
Döner döner. Virajda yüz yirmi ile girdik, yüz on ile çıktık. Yani dönüşü korkutmadı. Daha yüksek hızlarda orayı döner. Arkadaşlar Opel Combo'nun test sürüşünden bu kadardı. Yakında daha fazla bu tarz araçları veya daha lüks araçları görmek için yapmanız gereken tek şey kanala abone olmak. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.